Yurt genelinde sıcak hava etkili oluyor. Rekor sıcaklıklar var. Uzmanlar da güneş konusunda daha dikkatli olunması gerektiği yönünde ard arda bir takım uyarılar yapıyor. Peki güneşten korunmanın en etkili yöntemi güneş kremi mi? Krem kullanırken acaba nelere dikkat etmemiz gerekiyor? İşte tüm bu merak ettiklerimizin yanıtlarını alacağız, konuşacağız, bir mercek tutacağız. Bunun için de İstanbul Atlas Üniversitesi Tıp Fakültesi Dermatoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Doktor Mustafa Tümtürk bizimle birlikte. Hocam merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, merhabalar, hoş bulduk.
Önce şöyle başlayalım mı? Sıcak havalarda neden acaba bizim cilt sağlığımız kış aylarına göre daha fazla risk altında? Bir temele inelim ve önce bunu dinleyelim, sonra biraz daha detaylandıralım.
Tabii e, şöyle <clears throat> sıcak havalarda özellikle cildimiz hem ultraviyole ışınlarına hem de e, terleme gibi, sıvı kaybı gibi çevresel faktörlere çok daha fazla maruz kalıyor. Tabii bu durum ciltte kuruluk, hassasiyet, yine sivilce artışı, alerjik reaksiyonlar, özellikle güneş lekeleri gibi çeşitli sorunlara yol açabiliyor. Yine ayrıca yüksek sıcaklıkla birlikte ter, kir, makyaj gibi kalıntılar gözenekleri tıkayarak ciltte çeşitli irritasyonlar oluşturabiliyor.
Şimdi güneş kremine dair bilmemiz gerekenleri de konuşalım elbette. E, tabii güneşe çıkmadan kullanmamız gerektiğini biliyoruz ama çoğu e, dermatolog da hem yazın hem kışın kullanılması gerektiğini söylüyor. E, ne dersiniz buna ilişkin? Tabii içinde bulunduğumuz yaz ayı için kullanmamız elzem diyebilir miyiz? Faydalarına ilişkin, nasıl bir koruma sağladığına dair nasıl bir okuma yapabiliriz? Neler söyleyebiliriz?
Tabii. Ee, şöyle güneş kremi hem e, cilt sağlığımızı koruyor hem de yaşlanma sürecimizi aslında geciktiriyor, yavaşlatıyor. Ee, yine cilt kanserlerinden korunmak için de en temel önlemlerden bir tanesi. Ee, güneşe çıkmadan en az yirmi otuz dakika öncesinde uygulanmalı ve iki üç saatte bir aralıklı olarak bu uygulamayı tekrarlamalıyız. Çünkü e, her iki üç saatte bir etkisi e, azalıyor, geçiyor ve yenilenmesi gerekiyor.
Hı hı. Peki bir de S P F'i soralım.
Evet.
Ne anlama geldiğini dinleyelim sizden. Bunun yanı sıra bir güneş koruyucu edinmeden önce dikkat etmemiz gerekenler neler mesela hocam?
Ee, S P F dediğimiz ultraviyole B ışınlarına karşı aslında koruma derecesini gösteriyor. Ee, günlük kullanım için en az S P F otuz, e, bunun dışında da yine açık tenli ya da lekeye yatkın kişilerde de en az S P F elli, e, tercih etmek gerekiyor, tercih edilmeli. Yine ürünün, ürünün, e, kullanılan ürünün geniş spektrumlu olması, yani hem U V A'ya karşı hem de U V B'ye karşı, e, koruyucu olması gerekiyor. Ayrıca tabii suya dayanıklı olursa da, e, daha iyi olur.
Bir de bu güneş kremlerinin cilt tipine göre farkı var mı, değil mi? Yani var diyebiliriz diye düşünüyorum. Tabii yanıtını sizden daha detaylı dinleyeceğiz ama burada kendi deneyimlerimi de göz önünde bulundurarak söyleyeyim. Cilt tipine göre kuru mu, yağlı mı, karma mı, nasıl bir cilt tipine sahipseniz ona dönük bir güneş kremi tercih etmeniz gerekiyor, değil mi? Herkes tek tip bir güneş kremi kullanmamalı.
Tabii çünkü herkesin cilt tipi farklıdır. Ee, o yüzden yağlı ciltler için e, daha çok matlaştırıcı, non-komedojenik dediğimiz e, yani gözenekleri tıkamayan ürünler. Yine kuru ciltler için ise nemlendirici içeriği yüksek olan güneş kremleri önerilir. Yine hassas ciltler için fiziksel filtreli güneş koruyucular e, daha uygundur. Zaten çocuklar ve hamileler için ise daha özel formüller tercih edilmelidir.
Peki bu e, cildi en çok yaşlandıran etken hakikaten e, sadece güneş mi? Böyle söyleyebilir miyiz? Ve güneş kremi bu yaşlanma sürecini güneşe bağlı olarak tamamen durdurmaya yönelik en önemli etken mi?
Tabii cilt yaşlanmasında güneş çok önemli bir faktör. Güneş ışınları özellikle kolajen yıkımına neden olarak e, kırışıklık, e, elastikiyet kaybı ve lekelere yol açabiliyor. Tabii düzenli güneş kremi kullanımı da bu süreci belirgin şekilde yavaşlatıyor ve ciltte koruyucu bir bariyer sağlıyor aslında. Tabii bu yaşlanma karşıtı kremlerden daha etkili bile diyebiliriz, doğru.
Bir de bu güneş ışınları ve cilt kanseri ilişkisini konuşalım hocam. Neler söylersiniz? Özellikle kimler daha fazla dikkatli olmalılar?
Şöyle e, uzun süreli ve korumasız bir şekilde güneşe maruz kalmak özellikle e, bazal hücreli karsinom dediğimiz, squamous hücreli karsinom ve malinom, e, melanom dediğimiz cilt kanserlerine zemin hazırlar. E, açık tenliler, özellikle ailesinde cilt kanseri öyküsü olanlar, yine vücuduna çok fazla beni bulunan kişiler ve çocuk yaşta sık güneş yanığı geçirmiş olanlar da daha yüksek risk altındadır. Bu nedenle düzenli koruma şarttır.
Hocam bir de az önce ifade etmiştim ya sorumu yöneltirken, işte evet yazın çok daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Güneş kremlerini kullanmamız şart. Ama işte kışın da hatta sizin gibi uzman isimlerin birçoğu yaz kış güneş kreminin kullanılması önemli diyorlar. Ee, evde olsak bile örneğin yaz aylarında kullanmamız gerekiyor mu? Yine kendimden bir örneklendirme yapmak isterim. Şimdi e, şayet tam güneş ışığının dik açıyla e, vurduğu bir saat diliminde evdeysem sürmem gerekiyor gibi bir hissiyata kapılıyorum evde olsam bile. Böyle mi?
Şöyle, evet doğru. Aslında bulutlar U V ışınlarını tamamen engellemiyorlar. Bu yüzden e, pencere camları U V A'yı geçiriyor. Evde bile olsanız, özellikle cam kenarına yakınsanız ya da ekran karşısında çok vakit geçiriyorsanız, çünkü mavi ışıklar leke yapabiliyor. Sabahları yine güneş kremi kullanarak e, güne başlamak bir rutin haline getirilmeli.
Evde olsak bile fark etmez yani, biz tedbirimizi almış olalım.
Evet,
Bir de son olarak şunu sorayım.
evet.
Güneşten korunmak için güneş kremi üzerinde detaylandırdık ama başka biz neler yapabiliriz acaba?
Bunun dışında tabii güneş kremi çok önemli ama tek başına yeterli değil. Bu, e, fiziksel koruma gerekli. Özellikle saat on ila on altı saatler arasında doğrudan güneşe maruz kalmamak çok önemli. Yine şapka, güneş gözlüğü ve açık renkli giysiler giymek çok etkili. Geniş kenarlı şapkalar ve fiziksel bariyerler cilt sağlığını korumanın vazgeçilmezlerinden diyebiliriz.
Ve doğru bilgi dermatoloğunuzda diyoruz en son olarak da.
Peki, çok çok Değil mi? Mutlaka danışmak gerekiyor. Yani o güneş kremi deyip geçiyoruz ama işte detaylandırmaya çalıştık.
Evet.
Cilt tipine göre bile nasıl bir güneş kremi kullanmamız gerektiği önemli. Bu cilt sağlığını uzun yıllar boyunca korumak için. Çok teşekkürler. Ee, İstanbul Atlas Üniversitesi Tıp Fakültesi Dermatoloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doktor Mustafa Tümtürk bizimle birlikteydi. Sağ olunuz hocam.
Rica ederim.